Rahmet bu bendeki Cizre'ye, Xalo Feyzi beğenmiş soki, Xalo Feyzi beğenmiş soki, Hacı Cizre be Ali Abdullah, Hacı Cizre Ali Abdullah, Xalo Feyzi, Xalo Feyzi, Ali Abdullah.
Evde soğumun, her veli. Allah'ın izniyle başlık parası kalkacak. Çünkü her şey parayla değil. Para biter, insan bitmez. Sermila Millet ne dese o olur. Çünkü Güneydoğu'nun gülü, Güneydoğu'nun sesi Cizre Botan'dır. Yolma okuyamatin, serserimatin, şeref döneme, Arabin.
Geliyorlar, geliyorlar, akın akın geliyorlar.
Şöyle konuşalım.
Susamış olan halkların sesi, fakirlerin, ezilenlerin, ezilmiş olanların, köşe başlarında aç, sefalet, yalnızlık çekenlerin, doğru girişi Cizre'nin bülbülün, işte konu Feyzi, Xalo Feyzi! Sen çok yaşa!
Allah'ın izniyle Cizre'yi vilayet yapmadan devletin peşini bırakmayacağız.
Evet, işte bir söz. Bakın yüz tane il oldu. Cizre'de gösterilmedi değil. Xalo Feyzi gösteriyor. Cizre'nin, Cizre'nin.
Selamati xonum diyorum. Sayın Kaymakam Bey, uğurlar olsun. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ülkem adına dürüst olan hizmetten kaçmaz. Şırnak'ta iki Ocak'ta kazanacağımız parayla Şırnak Gap ile Yeni Şırnak ve çimento sanayi ile salça fabrikası ile tekstil fabrikası ile üç on fabrikası ile Habur bu fabrikaların geli olacak, ekonomisi olacak. Bu suyun değirmeni inşallah devlet millet diyaloğu olacak. Çünkü bize dedikodu lazım değil. Bize iş, güç, haburumuz, başta değerli paşalarımız ve mülki amirlerimiz millet devlet diyaloğu lazım. Bakın o zaman kapılarımız ve fabrikalarımız nasıl çalışır ve bu millet başta huzur ve sağlık ekonomisi her kesimi kapsayacak şekilde inşallah olacak kazandığımız takdirde.